Selamlar YouTube. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Dünya ablayı biliyorsunuz, artık aşikar oldunuz benim videolarda. Dünya abla bugün istek attı. Gel dedi beraber bir oyuna girelim. Ben de böyle fakir troll yapmaya çalışıyordum. Böyle lobilere, bayraklara giriyordum arkadaşlar. Böyle fakir Victor kılığında. Böyle Dünya ablayla eşleştik. Rastgele takımdan bize gelen insanlarla böyle ilk defa böyle PUBG Mobile'de böyle insanlarla karşılaştım. Böyle bir çift düşünün ama ikisi de erkek. Yani ikisi de erkek ama sevgili. Yani birinin sesi böyle travesti gibi geliyor. Çok garip bir sesti. Böyle onlarla kavga ettik. Birbirimize girdik ya. Acayip ağır küfürler ettiler bize. Biz de onlara küfür ettik anasını satayım. Çok fena bir maç geçti. Keyif alacağınız yani gölden inanıyorum. Bir de bu arada The Rohan kanalında arkadaşlar yeni videolar paylaşmaya başladım. Orada da efsane videolar paylaşıyoruz. Eğer The Rohan kanalına da abone olmamışsanız hala orada da büyüyoruz. Büyük ihtimal bugün yarın 2000 oluruz orada. 10.000'e doğru ilerliyoruz. Oraya da bir nacizane bir gidin abone olun. The Rohan kanalının da linkini aşağıda yorumlar kısmına sabitliyorum. Orada da efsane videolar var arkadaşlar. Orada herhalde buradan daha hızlı büyüyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçelim. Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Seviyorum sizleri krallar.
Bebeğim neredesin? Gel.
Selamünaleyküm.
Ay,
Aleykümselam.
aleykümselam. Ya aşkım, neredesin? Ay
Buradayım, gel gel.
Kim o lan?
Bu ne be?
Oğlum bu ne?
Nereye düştük?
Bunlar ne lan?
Bir saniye sesler.
Bilsem.
Ha, bot gelmiş.
bebeğim.
Yanlış yere mi düştük? Bir dakika ya.
Bot gelmiş oyuna.
Yo şeyde globalde.
Abla bu ne? Abla tümünden gelmiyor ses.
Aynen. Bir dakika nereden geliyor?
Ya 2 numara bir kıyafetini istedik de senin.
Hanıma A'ysa
2 numara.
Kardeşim ben botlara kıyafet vermiyorum ya.
Aşkım senin kıyafetini mi istemiş bunlar? Ay verme kıyafetini.
Hı hı.
Ha paranız yok mu kendi kıyafetinizi kendin alın.
Bunlar nasıl biz bunlarla
Bismillah.
Bu bir numara niye garip sesi var?
aynı oyuna denk gelebiliyoruz ya?
Bu çok garip bir sesi var değil mi?
Ben anlamadım ki. Aynen.
Aa deli misiniz nesiniz ya?
Bir numara, 2 numara siz arkadaş mısınız?
İnsan görmediniz mi?
Siz arkadaş mısınız?
Aşkım o benim.
Evet.
İki numara benim sevgilim, sevgilim, bebeğim, bir tanem her şeyim. O benim Mehmet'im. Maydanozum Mehmet,
Evet.
Tövbe.
Mehmet, yarimin adı Mehmet.
Tövbe tövbe estağfurullah. Allah'ım.
Abla
Ne oldu ablacığım, beğenemedin mi?
Başımıza taş yağacak yemin ederim.
Ne oldu ablacığım, beğenemedin mi?
Beğenemedim. Beğenemedim.
Mehmet sen bir numarayla sevgili misin?
Bak sen evet.
Biz seni takip edelim.
Sen beni takip etme.
Aa niye beni takip edemiyor musunuz?
Beraber şey yapalım. Yo senin 2 numarayı takip et.
Ve biz botlarla oyun oynamıyoruz.
Bot olduğumuzu kim söyledi ki?
Bir baksanıza hiçbir şeyiniz yok yani.
Bot kıyafetini.
Fakir gibisiniz.
Gidek
Sana ne lazımdı ya?
Aşkım gel.
Yani şuradan
Anlayamadım.
Aşkım gel şuradan bir araba bulup gidelim
Sana ne lazımdı?
yani bizim gibi zengin hesaplarınız yok yani.
bunlarla.
Biz Mehmet'imle zengin takılıyoruz. Sizin gibi fakir fakir değiliz en azından.
zengin çakılıyoruz ne lan?
<laughs>
Biz-
Ya ay valla şaka gibi ya gerçekten. Çakıldığı yere bak.
Yani şimdi
Böyle mi çakılıyorlarmış?
Evet, beğenemedin mi?
Ay ben şimdi sana bir çakarım.
Beğenemedim. Ne olmuş?
Ben şimdi sana bir çakarım.
Seni yavaş gel yavaş.
Bizi mi kıskanıyorsun? Yellos. Hoş.
Ya yavaş gel yavaş.
Aşk,
Senden iyi yelloz mu var?
aşkım nereye aldık elimizi?
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Helal Dünya abla. Helal Dünya abla. Oğlum şimdi sorun ben miyim? Benim gülmem mi oldu sorun Allah aşkına? Bir numaranın konuşması garip garip.
Evet, evet.
Şimdi sorun ben mi oldum?
Hmm. Neresi garip?
Kıyafet üstünüze kıyafet alacağınızla şey adam olaydınız.
Vallahi.
Ay hoş
Adamız zaten.
Sesleri bile değişik bunların ya.
köpek. Fakir ya.
Ya şimdi bir şey diyeceğim de terbiyemi bozmak
Allah'ım. İki kuruş para vereydin de kendine bir yatak
Aşkım,
istemiyorum ya.
olaydım.
Ya siktir git
aşkım sen
Fakir
manyak ya.
bunları sustur.
fakir fakir fakir. Ay evet aşkım. Aşkım sen benim peşimden takıl tamam mı? Bu fakirle takılma.
Kusura bakma Rohan Bey, terbiyemi bozdum biraz
Yanındayım, yanındayım, yanındayım.
Şey vallahi anlamadım.
ama.
İki numara bu şey, bir numara erkek mi kadın mı ben çözemedim daha doğrusu, yanlış anlama da.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bir de bu ne nerenin ağası ya Allah aşkına.
Yani
Hanıma yazmış.
Urfa'nın ağası.
<laughs>
Mehmet'in kalbinin ağasıyım ben. Mehmet'in kalbinin ağasıyım. Sana ne yerin olsun şıllık.
Ay.
Abi de terbiyesiz.
Lan düzgün konuş kahpe.
Aşkım sen bunları sustursana ya.
<laughs>
Sustur sustur. İyi olur. Aslında ben seni susturmam lazım. Yani parazit yapıyorsun biliyor musun?
Vallahi, vallahi sustur abla sustur vallahi.
Bak
Ay ne kadar iğrenç terbiyesiz
Ay.
gel gel
pislik insanlara.
Dikkat et de
Ya
fakirler
<clears throat>
git
gelin de size
parazitliğinden de seni
git Allah aşkına git
kıyafet vereyim gel.
yemeyeyim.
git bir az ötede oyna ya Allah aşkına git az ötede oyna.
Ya git sen kendi öncüne kendine akıl ver, bana kıyafet
Aşkım ne diyorsun?
Hayır arabama binip buraya kadar gelen sensin.
verecekmiş ya.
Ha? Ha? Ne oldu? Ha?
Ay, sen seversin yoldan geçenleri toplamayı.
Ne oldu?
<laughs> Dararara. <laughs>
Aşkım bomba bu.
Vay orospu seni.
Oo, sen nasıl konuşuyorsun?
Terbiyesiz bu.
Aşkım bomba bu.
Terbiyeni konuş.
Vallahi ya.
Ha, harbi terbiyesizmiş ya.
Sen öyle konuşurken sevgilime normalde o konuşunca mı terbiyeli konuş?
Oğlum başlarım. Senin sevgilinin ses tellerini mi aldırdınız siz? Senin sevgilin niye böyle konuşuyor?
Ulan
Senin sevgilin bozuk, farkında mısın?
ya benim öyle var ya. Benim öyle sevgilim olacağına Hiç olması daha iyi ya. Bu ne be?
Ya abla şimdi yanlış anlama şimdi.
Sen kaç yaşındasın Dünya?
Yokluk var. Bir yok
Seni ilgilendirir mi
Dünya kaç yaşındasın?
yokluk var yani.
kaç yaşında olduğum? Seni ilgilendirir mi?
Yok merak ettim hani. Merak ettim, merak ettim.
Merak etme canım.
Ay.
Sen kendi yaşına bak, tipine bak, konuşmaya bak.
Ay ağza bak ağza nasıl eğerek konuşuyor.
Ay,
Ay.
ay, ay.
Bir numara senin isim ne?
Ne yapacaksın ismini?
Mehmet dedik ya. Sen de yaşlısın herhalde. Sağır mısın nesin?
Oo. Abla iki numaranın şeye bak.
Ne yapacaksın ismini?
Silah desenini gördün mü sen?
Ya onların silah deseninden değil de kendilerini görmem yetiyor ya, boş ver.
İki, iki numara ne yapacaksın ismini diyor. Hemen kıskançlık tribine girdi.
Daha sen bir şey görmüyor musun?
Oğlum yoklukta kalsam bile tercihim olmaz la. Oğlum ses tonu boynunu büktürür anasını satayım
Ne tercihin olmaz?
Ya
ya.
<laughs> aynı şey gibi hani şeye düşersin derler ya, neydi orası?
Aa bu bir şey atıyor, bir şey atıyor. Bomba bomba atmaya çalışıyor bana bu.
Atar atar, o bomba da atar, ne atar belli değil.
Bak şimdi kim kim patlatıyor.
Kahrol düşman al sana bombe. Bombe. Sen beni patlatamazsın.
Kız rahat, pardon, kız mı
Gel buraya gel. Gel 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 gel
Ya
erkek mi
gel.
senin zaten
ne diyeceğimi de bilmiyorum.
ya senin zaten
Fakir.
Affedersin.
Ay şunun kıyafetine bak Allah'ım.
Aşkım biz bu fakirlerle niye takılıyoruz ya?
Tam fakir yemin ederim tam fakir aşkım ya.
Kız, kız mısın erkek misin?
Aşkım biz neden lobi çekmedik ki?
Şşt, hey! Cinsi bozuk.
Ya bayanım ben.
Orada mısın?
Cinsi bozuk ne demek ya?
Cinsi bozuk.
Kız bak senin o saçını başını yolarım.
Hı hı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yolarsın.
Zilliye bak ya.
Yolarsın.
Vay amına koyayım.
Bak.
Lan!
Tüh. Allah belanı verecek.
Ne yapıyorsunuz lan?
Allah belanı versin senin ha. Bir de adını Rohan koymuş. Hoş köpek.
sen garip insan.
Aşkım bu beni sırtladı götürüyor.
Valla seni herkes götürüyordur. Ha botu dur.
Ay.
Dur botun önüne geçeyim de. Dur, botu öldürteceğim seni.
Ay şey, dürbünüm şeyde kalmış.
Ya hayır.
Pis fakir.
Allah.
Niye kilimi çalıyorsun?
Ah, ay adam geliyor.
<clears throat>
Abla burada da bot var. Vur vur abla şunu vur.
Ya bırak beni.
Adam geldi.
Aşkım öldür bunu. Aşkım bu götünü sallıyor. Öldür onu.
Bombam yok aşkım. Bir saniye şundan bomba bulacağım.
Aşkım bu götünü sallıyor.
Tamam patlat bombayla.
Aşkım.
Gel gel patlat hadi hadi patlat.
Aşkım.
Patlat bombayla. İşte aklınız bu kadar, kafanız bu kadar çalışıyor.
Bırak, bıraksana onu.
Hadi patlat. Patlat patlat, bomba atayım sana al. Bombam yokmuş. En son
At at. At at. At at.
Şunların haline bak ya.
en son en son seni cıbırı patlat dedim ama.
Atsana bombayı.
Ya öldüm ya öldüm ya öldüm.
Bana ne ya, tohumuna
Bıraksana lan kızı.
Ya ben seni iki numara, ben senin yerinde olsam sırtımda taşımayı bırak yerden yere vurdum onu be.
para mı sayın? Dünya abla ben bunu ölene kadar götürüyorum.
Ama ya. Ya Rezilsiniz ya. Yemin ederim rezilsiniz ya. Ne biçim insanlarsınız. Aşkım sik o karıyı.
Biz mi reziliz?
Benden sana izin.
Lan rezilliğin kitabını yazmışsın halen konuşuyorsun ya.
Aşkım bomba bulmaya çalışıyorum.
Garip sesli konuşan insan.
Bekle.
Ya bomba bulsan ne olacak?
<laughs> Ne garibi ya.
Gerizekalı yanındaki kucağımdaki karı da ölecek.
Bu karı seni siker bak ona göre.
Allah belanı vermesin. Ne kadar terbiyesiz bir kadınsın.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz ya neyle yapar? Bunda şey de vardır, alet de vardır yani.
Ya, ya sen ona kadın mı diyorsun Allah aşkına, cinne olduğu belli değil bir kere.
Ya öldüm bırak Allah aşkına ya. Tamam bırak Allah aşkına. Tut beni ya.
Öl öl geber.
Tohumuna para mı saydın anasını satayım?
Aşkım bekle, ben onların aklını alacağım.
Ya hayvan ya.
Hiç.
Yemin ederim hayvan. Damızlık hayvan yemin ederim ya.
Öldü abla bu. Bu öldü abla.
Oo, oh,
Öldürdü beni.
çok iyi oldu.
Bir lootluyor.
Abla bomba yok mu ya?
Tohumuna para mı saydık?
Bir de şunu patlatsak ya.
Şunu da mı öldürek?
He abla.
Gel gel, bende molotof var onu da. Onu da öldürek gel.
Bana bomba attı. Ha, sis atmış, tamam gel gel.
Ay fakirsin sen ne anlarsın ki?
Abla şeyden yoldan.
Bombanın sisin ne olduğunu bile bilmiyorsun. Ayırt bile edemiyorsun. Fakir fakir. Tam bir fakir.
Fakirsin sen, fakirsin sen.
Git bari kıyafetimi giy. Kıyafetimi giy de biraz zengin gibi görün.
Valla kıyafetimi giyersem senin gibi olmaktan korkuyorum ya.
Öküz. Öküz yemin ederim öküz.
Senin gibi olmaktan çok korkuyorum o kıyafeti giyersem.
Aynen aynen.
Benim halimde ne varmış hayvan?
Kıyafetle adam olunmuyor yalnız.
Ha? Dağdan mı indin öküz?
Abla abla 2 numaraya bak da kaldırmaya kaçmasın. Ben şuradan bomba bakacağım, onu da patlatacağım şimdi. Ha buldum abla. Abla bak da kaldırmaya kaçmasın. Dur dur.
Mehmet'im koş. Mehmet'im koş yetiş.
Gel gel gel, bende var, bende molotof
Koşuyorum
Buldum buldum abla, bir tane
var, gel.
aşkım, koşuyorum bebeğim.
bomba buldum. Bir tane bomba buldum, dur. Bomba buldum. Bu öyle terbiyesiz konuşuyorsunuz.
Hiç olmazsa oynamasınlar ya.
Aynen abla dur, bunu da patlatırsak bir daha kaldırmayız abla.
En azından oynamasınlar ya. Bu ne ya?
Böcekleri de yoktur bunların.
Aynen.
Bak Rohan senin üstüne çıkarım vururum bütün saçını.
Aa gitme abla, tam şeyi vuracaklar, gel gel.
Niye şaşırırım.
Abla gel gel, ben düşmanlara söyledim, karşıda bekliyor, orada adamlar var, gel gel abla. Kaç kaç abla kaç gel.
Geldim geldim.
Gel gel abla, bu dangala şimdi bak vuracaklar orada bak. Bak ses verdim, dur dur ses verdim abla, direkt ortada
Tohuma vursunlar.
Dangalak mı?
çıksın.
Dangalak.
Bak bak abla şimdi nasıl vuracaklar onu, bak bak. Bak bak.
Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Bak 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 dur.
4 numara.
Aşkım bu bana ne diyor ya?
Geç sesini, oyununu oyna.
Eski bu ne?
Aşkım köpek havlıyor ya.
Ne diyecek sana?
Abla gel. Abla bak 2 numara şimdi şey olacak gel.
Onlar havlıyorlar.
Bak bak şimdi nasıl vuracaklar onu, bak iyi izle abla.
Allah.
Mehmet'im adam var önünde Mehmet'im.
Bak adamları gördün mü bak.
Mehmet'im adam var önünde.
Duydum, duydum,
Mehmet'im.
Prenses.
duydum aşkım.
Mehmet'im, Mehmet'im.
Sakin ol aşkım.
Gitti Mehmet. Gitti Mehmet. Aa, o da
Allah belanızı
<laughs>
gitti yala.
versin sizin ya.
<laughs>
Ay.
Hadi gidelim biz.
Hadi gidelim abla gel.
Oh oh. Kız. Şşt, bana bak bana.
Bebeğim, Bebeğim özür diliyor.
Bak iyi izle beni bak bak.
Ne var?
Oh oh. Oh, bak bak oh oh.
<laughs>
Ay orospu seni, orospu.
Suyundan da oh oh.
Ha?
Oyundan da oh oh.
Bu saatten sonra canımız ister kaldırırız, canımız istemez kaldırmayız.
Hadi canım.
Tamam, bize minnet işte. Bir özür dileyin
Ya
Hiç.
daha yeni.
tümündekiler, tümündekiler, tümündekiler. Ekibimizde iki tane hile var.
Kimin dikti?
Bunları öldürür müsünüz? Adı Rohan.
Aşk, aşkım gel, bu botların bizi kaldırmasını beklemeyelim gel.
Tam bir dangalak.
Tamam.
Hadi
Valla özür dileyin
Olur aşkım.
hadi lobi lobi.
kaldırırız bak.
Lobi çekelim biz.
Özür dileyin kaldırırız. Özür dileyin.
Lobi çekin.
Aa, siz de öldünüz.
Birazdan.
Hayır biz ölmeyiz. Biz gerizekalı mıyız sizin gibi?
Ya özür dilemem ben sizden.
Kör olsun o düşmanın gözü de bunları vuramadı.
Hiç.
Özür dilerseniz kaldırırız.
Ya senin o kuş beyninle mi uğraşacağım ben be? Hayvan etiymiş.
Sensin kuş beyinli.
Siz harbiden ne kadar da sevgilisiniz siz?
Gerizekalı. Şimdi siz de öleceksiniz.
Siz ne kadar da sevgilisiniz?
Sensin o gerizekalı da sensin.
Sana ne kardeşim, sana ne?
Kötü söz sahibine aittir.
Uzun bir süredir.
Uzun bir süredir mi?
Ya iki numara var ya utanmıyorsun da ha, gerçekten.
İki numara bak.
Böyle bir insanla böyle bir
Valla iki numara sen bir iyi bir insana benziyorsun.
Neden utanacağım?
birlikte arkadaşsın.
Neden
Vallahi
Bak iki numara.
utanacağım?
acaba neyine parasına mı kandın, neyine kandın ya? Parayla mı satın aldı seni bilmiyorum ki.
Neyine? Sevgisine kandım.
Sevgisine mi?
İki numara.
Lan öyle sevgi olacağın olmaz olsun be.
Sevgisine.
Lanet olsun.
Vallahi abla bunlar gel.
Sen aşktan ne anlarsın?
Ay dur düştüm düştüm.
Sen aşktan ne anlarsın?
Bunlar garip insanlar ya.
Bunlar hiç hayatında aşık olmamışlar ki.
Aşka bak. Olan öyle aşk olacağın olmaz olsun be.
Oğlum öyle aşk mı olur? Ya bir numara sen gerçek orijinal kadın mısın sonradan mı kadınsın?
Ya ben
Sadece
Valla ben
kadınım be. Haddini
sadece onu merak ettim yani.
sana söyleyeyim mi? Yağmurlu havada var ya ben sana su vermem bile ha.
Sana ne kardeşim, sana ne? La oyununuzu oynayın.
Şey o zaman bir numara sen travesti misin?
Kaldı.
Onu söyle vallahi kaldıracağım bak söz kaldıracağım. Travesti misin değil misin? Onu söyle.
Ben sana söyleyeceğim.
Ya,
Ben sana söyleyeceğim kardeşim.
ya
Kaldır beni. Ben sana söyleyeceğim.
Yok.
abo.
Söyle söyle kaldıracağım.
Ne söyleyeceksin?
Söyle kaldıracağım hadi.
Var ya bu ikisi bir şeytanlık düşünüyordur kesin bizim hakkında.
Mehmet'im söyle. Mehmet'im söyle.
Vallahi bak o kadar küfür ettiniz bak.
Evet şöyle.
Söyle
Orijinal
Bak bir şey söyleyeyim mi?
bebeğim bir tanem.
O kadar küfür ettiniz zoruma gitmedi. Fakir dediniz çok ağrıma gitti yemin ediyorum ha.
Niye fakirsin?
fakirsin çünkü.
Ya boş ver kaldırmayalım ya. Bırak. <laughs> Ne halleri varsa görsünler.
Kaldırmayalım mı abla? Bakayım bir alana. Yok kaldırın.
Yok yok. Yok boş ver. Hiçbir şey hak etmiyor bunlar.
Vallahi fakir dediler çok ağrıma gitti yemin
Ya
Bunlara var ya
ediyorum.
hadi kaldır, kaldır beni ya.
yağmurlu havada su yok su. Su yok su.
Bak şimdi siz beni kaldırmazsanız şimdi ben size bir kaldırırım ha.
Yağmurlu havada. Yavaş kaldır. Neye kaldırıyorsun?
Aşkım.
Vallahi
Bunun da maşallah kaldırma gücü
Bir numara.
kaldırırım.
bayağı yüksekmiş ha.
Bir numara. Bir numara.
Ne yaptın
Gerçekten.
Bak, bir numara bende de takılır mısın?
lan sen?
Benim de setlerim var ya. Ben de zenginim.
<laughs>
I'm recalling a teammate.
Sen nereden çıkardın o seti?
Ya bende de var.
Hiç.
Bir yerden mi buldun?
Aha.
Vurduğun bottan mı aldın?
Aynen. Yok buldum. O bottan alalım mı?
He.
O nihai set. Borazan. Gel abla kaçalım bunlar zaten valla kendi çaresizliklerini terk edelim
<laughs> Borazan.
Belli belli sen de borazan gibisin.
bunlar.
Bak bak şerefsizleri kaldırdık. İnsanlık yaptık. Bize mermi sıkıyorlar, gördün değil mi? İyilik yaramıyor. Yemin ediyorum iyilik yaramıyor abla.
Ben dedim kaldırmayalım.
Vallahi iyilik yaramıyor.
Dur şu arabanın şeyini de patlatak gelemesinler.
Gör. Vallahi ben de onu yapacaktım
Aşkım.
Dur dur dur.
abla.
Aşkım lastiğini patlat dedim ama.
Ha, bak bitir bitir. Ha, ha, onu da patlat.
Duymadım aşkım.
Ha, bunlara var ya bütün arabaları, bütün tekerlerini alalım.
Aşkım gel bana doğru.
Giderken alalım mı abla? Çok ağır
Geliyorum geliyorum.
Bunlar insanlık yaramıyor.
küfür ettiler. Terbiyesizlik ettiler yani. Bir de bana fakir dediler. Çok ağrıma gitti yemin ediyorum.
Terbiyesiz ne kelime.
Bana küfür etti zoruma gitmedi de fakir dedi zoruma gitti ha.
Biz ya ya desin ya biz fakiriz ama gururluyuz.
Fakirsin çünkü kardeşim. Bir tane setin mi var yani?
Bunlar gibi değiliz.
Bir tane setin var diye zengin mi oluyorsun?
Abla sanki bizi burada vuracaklar gibi, gel gidelim. Bir tane setim yok. İki tane var.
Hadi gidelim.
Abla buna
Bana demeye verdiği
Niye
geliyorlarmış.
sanıyorsun.
sen kart horoz olmuşsun, sana kimse bakmıyor diye mi?
Abla bu arabaya geliyorlarmıştır.
Ha, ha, uçur uçur uçur.
Bu Uzilerin mermilerini bitirdiler. Onlar sprey atamaz buraya. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hop.
Yo vuramazlar. Mermileri bitti onların. Gel bak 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 mermileri bitti. Nanik nanik. Mermimiz bitti değil mi?
Ne?
Nanik nanik. Hadi sık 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 hadi.
<laughs>
Nanik nanik. Hadi öbürünü de al. Oo bir tane daha bulmuş.
Bana gelsene. Bana gelsene bana gel.
Uy.
Abla hepsini aldı yemin ederim.
Çık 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 arabayı
Alın.
Biz kendimize bulaştık.
patlatacaklar.
Kaç kaç.
Alın.
Kaç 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 kaç.
Alın orospular. Aşkım bana biraz mermi atsana.
Al attım ben.
Terbiyesiz.
Atacağım belki. Bomba attı. Bomba attı.
Gelsin seni. Allah'ın cezası, ne biçim bir insansın ya. Hayvan eti yemiş.
Pislik seni iğrenç karı.
Biz mi sen mi? Biz bir şey yemedik de sen yemişsin belli.
Sen de çok, sen yemediğin için böyle konuşuyorsun herhalde.
Sana ben bir şey yediririm.
Kartoros.
Düz, düzgün konuş
Vallahi kartoros ya.
İki numara valla iki numara sen de yiyordur
terbiyesiz.
Evde kalmış.
yiyeceğini. Valla ben sana bir şey söyleyeyim. Bu bir numaranın ben kız olduğuna inanmıyorum. Sen yiyorsun bir şeyleri gibime geliyor ama.
Sana ben yedireceğim bir şey. İkinize bir yedireceğim.
Vallahi bilmiyorum. Siz sanki biriniz erkek.
Aşkım sen onların sesini kapıyı aç.
Hatta ikiniz de erkek de biriniz kız rolü yapıyor gibi. Sanki siz kendiniz yokluktaymışsınız gibime geldi.
Aşkım sana WhatsApp'tan bir şey yazdım ona bak.
WhatsApp'tan mı?
Nereden?
WhatsApp'tan.
WhatsApp, WhatsApp.
Geri zekalı. Fakir. WhatsApp. Aha WhatsApp.
<laughs>
Geri zekalı. Cahil.
Cahil. Aha
Ha?
Aa adam.
önümüzde takım var.
Abla.
Aşkım onlar ölsünler.
Araba
Gidiyorlar
Abla onları bırak.
geldi.
adamlar bak.
A-
Abla onları sal, bizim karşıya geçmemiz lazım.
Mermim yok. 9 milim atsana.
Bunların mermileri falan da kalmadı.
9 milim at.
Bütün hepsini buggy'e sıktılar bunlar.
9 milim at. 9 milim at.
Aşkım benim de yok.
Adam gör adam adam.
Aa, abla adamlar önümüzde. Arabayı yakmışlar bak.
<clears throat> Aynen.
Abla bu fight'e hiç girmeyelim gel.
Tamam. Hadi gidelim. Bunlar burada kalsın. Bunlar yine ölsünler.
Elleme abla, elleme bunları. Kendi başlarını yesinler bunlar ya.
<laughs>
Bunlar var ya. Bunlar valla bunlar çok pislik, iğrenç insanlar ya.
Göstermeyin.
Bak bak bak. Bak. Ya kız mı diyeyim erkek mi diyeyim sıkmayın diyeceğim de ne diyeceğimi bilmiyorum bunlara valla.
Şuradan bir vapur bulmamız lazım. Yani
Ne oldukları belli değil.
Aşkım gel bu arabayı alalım.
Cinsleri bozuk bunların.
Yani yakıtı da yok arabanın, canı da yok.
Aa abla tekne bulduk tamam.
Git götürebildiğin kadar.
Aha aynen. Aa, keşke öbür tekneyi patlatıp bir şansımız olsaydı gelemezler.
Yo bizi burada vuracaklar abla gel.
Ay binemedim. Ay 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 ay.
Abla öldük ya. Vallahi öldük.
Allah öldük ha. Hep bunların
Vallahi
Ha, öldü.
belası yüzünden.
abla ya. Vallahi bunların belası yüzünden ya.
Hep bunların belası yüzünden öldük.
Aa, aa,
Yemin ederim.
Vallahi bunlar da ölecek abla şimdi.
botlar sizi.
Siz terbiyesizler sizi.
Gebersinler.
İğrenç insanlar sizi.
Aşkım adam hile bu arada.
Vallahi.
Gösterme adamı.
Abla arkamıza nasıl gelmişler onlar?
Gösteriyor zaten.
Biz nasıl duymadık onları ya? Nereye gelmişler onlar ya? Aha.
Anlamadım ki. Aa, hadi bakayım. Hadi canım.
Aşkım adamlar hile bak şuradalar.
Hadi.
Kaç buradan.
Aa, hemen hile. Hemen hile.
He. Ay, hele bu kaldı ya en sona.
Aa, aa, aşkını da eline verecekler.
<laughs> Şimdi gider o. Şimdi gider düşer o.
Ya şunları susturun ya.
Ya Redline. Redline. Bir senin lobine gelebilir miyim ya?
Sen geç kaldın.
Bir lobine gelin bir fakir gör ya.
FAKİRLERLE OYUN OYNAMIYORUM. Bak sağda gördüğün araba da benim. Fakir.
Hangi sağda gördüğün araba?
Fakir.
Bakayım bir nasıl bir arabaymış la?
Aşkım arabayı göstersene.
Şunun aşkı bir göster bakayım bir. Ne oldu la? Bunun sesi kısıldı herhalde.
Ya sen arabaya binerken biz faytona binmedik merak etme.
Sana ne be? Dur bir adam var ya.
Benim hanımım olacak.
Şimdi
Orospu ya. Vallahi tam orospu.
bir insanla şey yaparken terbiyesiz ya.
Biraz terbiyeli konuş lan. Biraz terbiyeli. Kız mı erkek mi ya? Ben valla çözemedim ya. Erkek mi?
Bu 2,5 saattir canını dolduramadı aptal.
Kim çözemedim. Bak bu gördüğün araba benim.
<laughs>
Fakir.
O arabadan bende de var gerizekalı.
He,
Aha, kesin var.
Bu arabanın beyazı var. Beyaz çizgili olanı var bende.
Beyaz çizgili olan.
Hı hı. Siz tabii ilk başta insanları kıyafete göre yargılıyorsunuz. Hiç kendinize bakmıyorsunuz yani. Acaba bende ne hata var diye hiç düşünmüyorsunuz.
Bakalım hanımımız köprüyü geçecek mi?
Lan benzin bitti.
Köprüyü geçene kadar
Aşkım.
Bebeğim adam var solunda.
aşkım benim bitti. Konuşmaya bak.
Ya bir sus be 3 numara. Şimdi söveceğim bunu.
Sen sus sen.
Abi lobiye dönsenize siz neyi bekliyorsunuz?
Yavaş gel. Kime sövüyorsun? Hadi canım. Aa sen sen sen.
Oha. Oha.
Ya orospusunuz yemin ederim ya.
<laughs>
Ne kadar kahpe insanlarsınız ya.
Ay sen kendine bakmıyorsun.
Ne diyorsun ya?
Allah'ın belaları.
Geliyorsun bize küfür ediyorsun.
Niye böyle oynuyor?
Sus. Hadsiz şerefsiz karı seni.
Ya siktirin gidin ya kahpeler.
Ne diyorsun lan değişik.
Pis.
Hayvanlar ya yemin ederim karı görmemişsiniz. Hayatınız boyunca ilgi görmemişsiniz.
Şuna bak.
Ya benim bütünle benim başladığımı kıskanıyorsunuz tamam mı? Kıskanç herifler.
Ay halen sesi geliyor bana.
Ay sen ne kadar rezil insansın.
Bebeğim dön lobiye dön. Aşk.
Ya dön lobiye dön abla gel bunların yanına gidelim gel.
Dön aşkım dön, lobiye dön.
Döndüm döndüm.
Abla hayatım boyunca eşleştiğim en aptal takımdı yemin ediyorum. Abla onlar neydi öyle ya? O bir numara şeydi herhalde, travestiydi.
Valla ne olduğu belli değildi ama bildiğin dönmeydi yani gerçekten.
Değil mi?
Onu valla ben şaşkınım.
Abla bunlar.
Yani ben böyle bir takıma girdiğime valla utandım ya.
Abla yemin ederim ben de utandım yemin ederim var ya hadsiz.
Vallahi billahi. Yani havada karada arasam bulamam böylelerini gerçekten.
<laughs> Abla gel bunların lobisine gidelim. Bunlar oyuna başlamadan.
Şaka gibi.
Oyuna başlamadan bunların iyi sinirlerini bozduk. Gidelim lobisine gidelim gel gel. Kıyafet falan çekelim bunlara gel.
İnşallah alırlar. Ha, olur.
Hadi hadi gidelim gidelim deneyelim odasına girmeyi deneyelim hadi. Girelim lobilerine dur bakayım. Bakalım kabul edecekler mi? Gel gireyim. Gel deneyeyim. Ha, Dünya abla girmiş herhalde.
Niye alıyorsun Rohan'ı?
Aa, ne oluyor lan?
Redline niye sen Dünya
Seni dünya
Bunlar niye gelmiş?
ablayı alıyorsun beni almıyorsun Redline?
nasıl alayım?
Ya sizin
Sen niye? Sen niye Dünya ablayı alıyorsun beni almıyorsun?
Seni niye alayım? Senin neyini alayım ben?
<laughs>
He?
yüzünüzden bir ton eksi yedik hayvanlar, gerizekalılar, beyni kuş beyinli olan öküzler.
Bana ne lan? Bana ne umurumda mı? Umurumda mı? Umurumda değil. Ya bak şimdi şey soracağım ya. Ben Ankara'da yaşıyorum da.
Sen de yedin ama gerizekalı.
Ben Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşıyorum da böyle garip garip böyle hani senin tarzında insanlarla hiç tanışmadım. Valla merak ettim, tanışmak için geldim.
Ben de
Çok mu merak ediyorsun?
Seni ben tanıştırayım.
merak ettim valla.
Gel bir canlı göstereyim sana.
Valla çok ya
İlk defa böyle bir takımda denk geldim.
Gel bir canlı göstereyim.
valla şey hanıma yazan şahıs.
Seni ben bir tanıştırayım.
Gerçek ismim böyle Ersin Ahmet Mustafa'dır da.
Yo, Alev adım. Alev alev.
Alev mi?
Mehmet'in alevi.
Alevse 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 Ali'dir anasını satayım ne olacak?
Aynen. Alev alev
Ya
Bu hanımın dönmüş hali tabii.
yanıyoruz biz. Sizi de yakalım mı?
valla. Ya bu bence abla şey ya bu travesti sen travesti falan mısın hanıma?
Ne alaka?
Lan sana ne lan yavşak?
Ha sana dediğine göre ha travesti bulduk Allah hayatımda ilk defa travesti gördüm ha yemin ediyorum ha.
Ne var?
Kanka durun bende de set var atmayın ya. Dur bak ben setlerimi göstereyim de direkt odada yerimi yapayım yani şöyle.
Aşk, aşk.
Bak bende de set var kanka. Bak bir tane dedim bak bunu oyunda girdiydim bak kanka bak.
Oha, sese bak.
Bu da bunlardan da var hepsinden var kanka. Hepsinden var sıkıntı yok. Heh.
Oha, setlere bak.
O zaman götüne sok kardeşim, götüne sok.
Kanka ben senin için yapmıyorum.
Sana ne oluyor lan?
Belki hanıma için yapıyorum.
Ya.
Belki onun hoşuna gidecek. Sana ne? Redline.
Seni bir sik.
Aşkım çok küfür etme ya, yazık. Yazım geldi.
Hadi yazıya gelmiş.
Ne oluyor sana Ali?
Alev nasılsın ya?
Sana ne oluyor?
Alev döndü.
Aşkım bana bir şey olmuyor ya. Adama üzüldüm anladın mı?
Redline Alev yine dönüyor
Baksana özür dilemek
At,
haberin olsun bak.
için gelmiş.
at, at, at şunları.
Gördün mü? Şimdi seni de satar. Görürsün.
Alev bende buz diyarı falan var.
Aç şunları.
Alev bende de araba var.
Şunları at.
Bak ben de çok farklı.
Siktirtme belanı, at şunları.
Yok oğlum dur lan küfretme bir dakika. Niye küfür ediyorsun sen kıza? Belki yengen olacak Alev. Redline.
Kanka.
<laughs> Sen yengenle nasıl konuşuyorsun?
Ya.
Hanıma nerelisiniz siz? Bir tanışabilir miyiz?
Oğlum Alev at şunları.
Sonra
Ya ne alevinden bahsediyorsun oğlum ya?
Sinirlendirme beni daha fazla.
Bu erkek sen biliyor musun bu travesti gibi.
Ne
Sen sesinden de hiç fark etmedin oğlum.
Lan, lan sana ne lan?
Şimdi Allah bilir abla bu da ciddi düşünüyordur ha.
Dönmüş dönmüş bu dönmüş.
Bu ciddi düşünüyordur Allah bilir.
Dönmüş bu dönmüş.
Evet ciddi düşünüyoruz.
Bak senden de döner haberin olsun.
evet.
Redline.
Evlenmeyi düşünüyoruz biz.
Redline.
Size ne?
Redline. Evlenmeyi düşünmüş. Redline belki bunun pipisi vardır oğlum.
Evet.
Ses tonunu bilmiyor musun sen bu seslerle hiçbir karşılaşmadın. Nasıl bir yokluk içindesin sen la?
Sana ne kardeşim, ben böyle bir tercih kullanıyorum hayatımda.
Oğlum.
Aşkım nasıl bir insanım ki ben böyle bir tercih kullanıyorsun?
He.
O ne demek ya?
He, sen ne demek istiyorsun sen hanıma hakkında?
Aşkım, aşkım ben bir şey Tercih etmiyorum ben.
Bak sana kesin, bak sana travesti dedi. Gördün, duydun değil mi hanıma? Sana ayıp ayıp şeyler söyledi. Yani sen ne demek istiyorsun ya?
Aşk olsun. Aşk olsun. Elin adamı aramızı bozdu 2 dakikada.
Bebeğim bunlar,
Aşk olsun.
Neyse ben sıkıntı yok.
bebeğim at bunları diyorum sana ya.
Hanıma ben sana ekliyorum. Seninle daha sonra böyle müsait zamanda, redline olmadığı zaman da konuşuruz, tamam mı hanıma?
Neyi ekliyorsun?
Tamam olur.
Tamam, ben ekledim sana seni.
Tamam olur.
Neyi ekliyorsun sen neyi?
Hiç yok der mi?
Vallahi garipim. Bende de çok para var. Ben de çok zenginim. Sıkıntı yok.
Aşkım bir şey konuşmayacağız ya.
Bebeğim
Sen redline, sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Ben bunu biraz geçireceğim lobide.
aşkım bir şey konuşmayacağız bile, eklemeyeceksin onu.
Şey kabul eder misin bir hanım abi? Kabul et de öyle çıkayım.
Tamam.
At şunları Alev.
Alev.
At şunları Alev.
Alev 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 gönlüm.
Alev alev
Ya sana sen de bir
Alev alev yanar sana.
Alev alev sarar bize ne yazar?
Alev alev. Alev seninle oynarız, tamam mı?
Böyle gel, böyle gitmez o yazar.
Alev seninle oynarız.
Tamam aşkım.
Tamam hadi selametle.
ya senin Allah belanı versin Türk.
Sus lan, sen nasıl konuşuyorsun Redline yengenin hakkında? Düzgün konuş. Hadi abla gel, Dünya abla çıkalım.
Ya ikimizin de belasını versin.
Alev'i envantere kattık, hadi görüşürüz.
Hadi çıkalım, görüşürüz.
Abla çok, <laughs> çok garip insanlar. Abla valla eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Gerçi hiç beklemiyordum böyle bir takıma düşeceğimi de.
<laughs> Abla neler neler düşüyor valla.
Sürpriz oldu gerçekten.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
Aman tövbe bir daha.
Valla abla bunu ekledim, ben ekledim. Bunu oynarız abla Alev'le. <laughs>
Alev zaten oynuyor. Her türlü oynuyor.
Aynen. <laughs> Aynen abla.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Selametle.